Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Mesut bırak Mesut, bırakma bırakma, gözünü seveyim. Ya geldi zindanı 3-4 gündür. Bağlı bırakma sakın, bırakırsan kavga edebilir. Gel sen onu karanın yerine bağla. 3-4 gündür kafeste. Hah, onu oraya at. Orada şey şu, ha ona at. Ha şimdi karayı bırak. Tamam ona getir.
Boynunda mı çıkarayım?
He öyle onu da oradan çıkar. Bakalım zindanın hani son durumu nedir, neyin nesidir ona göre. Hani belki Pani'yi bir şekilde onun yanına getirebiliriz de valla Mesut o
Keşke abi.
şey koçun kafasını aldı, daha artık karaya asla müsaade bak tutar işte. Onu keşke alsaydık. Köpekleri, kulübeleri falan hepsini almış. Al al oradan al. Ha ondan önünden al. Bilmiyorum ya, Pani'yi aslında Pani'yi dışarı bağlamak lazım. Zehri içeri koymak lazım ya. Yanlış yaptık. Şimdi nasıl yapacağız? İnanın ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum ya. Zehri oraya koyalım. Pani'nin yerine. Zindan burada. Çünkü zindan çıkıyor, acaba zindanı mı buraya koysak? Ne yapsak ya?
Oraya alayım.
Zehri şey mi? Zindanın kulübesine mi? Dur dur orayı hazır şey yapın, temizleyelim sonra. Dur bakalım zindanın son durumu nedir? Neyin nesidir? Kara hiç gitmiyor ama. Evet, Allah'tan zehir Mesut'a alışmış. Ama Mesut götür çünkü zehir bakın arkadaşlar, yani belki bu gece bile doğum yapabilir. O yüzden sıkıntı, zehir içeride dursun. İçeri git, zehir içeri. İçeri. Tamam, zehiri yeri tam kulübesini temizledik. Şimdi Pani'yi bir şekilde çıkartmamız lazım. Hani nasıl çıkartacağız bilmiyorum ama bir şekilde onu dışarıya çıkartmamız lazım.
Ya ne var ya yok abi var.
Ya valla gelmez ya. Ya Pani bıraktık, Pani kaçtı. Gel gel. Pani Pani. Oo. Gel kara gel. Gel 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 kara gel. Mes gel, Mes gel, sen karayı tut Mes gel. Gel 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 gel. Gel gel sen karayı tut o gelene kadar.
Valla Pani kaçtı, bu hiç iyi olmadı ya. Ya Pani şimdi de gelmiş. Karabaş'ın olduğu yere gitmeye çalışıyor ya. Gel Pani! Gel Pani! Pani bu tarafa gelseydi, yakalasaydık. Neyse onlar da korkuyor yaklaşmaya. Evet arkadaşlar, yine Pani ben bir şekilde gidip tutup geldim yani çünkü yapamıyorum. Neyse onlar korkuyor, Pani adamcıl. Şu an kulübesini temizliyor Arafat. Sağ olsun, bakalım yani zindanda durumu nedir, neyin nesidir onu da bilmiyoruz. Zindan durumu. Şimdi biz Pani dışarıya zehirin yerine bağlayacağız. Zindanı da Pani'nin kulübesine koyacağız. Yani öyle yapacağız ama zindanı bir Pani'nin yanına bir bırakalım bakalım yani zindan nedir, neyin nesidir, son durumu nedir öğrenelim. Keşke elinde verseydim tam alışsaydı sana.
Abi vallahi korkuyorum.
Neyse dur, Pani'yi bağladık. Şimdi zindanı getireceğiz buraya, bakalım ya. Çok zor oluyor ya. Hadi bunları yaptık, dumanı nasıl yapacağız? Evet, Pani'yi bağladık, zindanı şimdi Pani'nin yanına götüreceğiz bakalım. Zindanın nesi varsa da ortaya çıkar ya. Götür götür, Pani'nin yanına götür. İşte Pani'den çekiniyor. Dur duman dur. Arkadaşlar hani en iyi yer burası. Buradan başka daha hiçbir yere götüremem yani. Zindan sanki hırlıyor gibi değil mi Mesut? Zindan hırlıyor çünkü zindan sokak köpeklerini istiyor zindan. Çünkü zindan köyün bütün köpeklerini istiyor ki zindan. Yok daha zindan bunu alırsa daha artık zindan hiç şey yapmaz. Bayağı yok zindan.
Orada hala kalsın. Kafese bağlı. Diğer kafese bağlı. Diğer kafese. Aynen. Ondan uzak olsun.
Böyle hiç olmuyor ya. Zindanı. Tamam tamam tamam. Dur dur dur. Mes zindanı tutalım mes. O ona gidiyor, o buna gidiyor. Böyle yavaş olmayacak. Ben sen eski zindanı tutmaz. Pani dumana havlamazsa çok iyi. Pani dumana havlıyor işte. Sıkıntı orada.
Ben zindanı diğer kafese bağlı mı?
Aslında zindan şey mi?
Tam kulübenin.
Aslında dediğin gibi o öyle yapmak lazım ama zindan şu an hiç yani paniğe bana yaklaşma diyor yani. Anlamadık, çözemedik zindan. Ne yapacağız zindanı bilmiyorum vallahi. Bu zindanı çözeyim ben. Evet arkadaşlar, yani zindanı oradan getirdik. Yani hiçbir şey yok bile pani dumana sarıyor. Hani nasıl yapacağız vallahi bilmiyorum ya. Zindan paniğe yani kesinlikle yani hiç yaklaşma diyor. Hani bilmiyorum, bir şekilde dumanı zindanın yanına götürebilseydik Mesut. Hani dumanı götürmek çok sıkıntı. İşte o çok büyük sıkıntı. Hiçbir şekilde götüremeyiz yani. Hani çıkartırsak paniğe saldırır. Direkt paniğe saldırır.
Duman diğerleri gibi değil ki ben tutayım. Duman imkansız.
Yani mes bakalım böyle bir bak bak bak. Böyle bir biraz daha zaman geçsin. Olmasa hani zindanı bir şekilde dumanın yanına götür ya da paniği içeri koyarız.
Zindanı buraya bağlarız.
Hani dumanı zindanın yanına çıkartırız. Ya şansa tasmasını da takmamışız. Dumanın tasması da yok şu an boynunda.
Evet, evet, çok.
Baya yani baya sıkıntılı. Ama bilmiyorum hani nasıl yapacağız. İnanın bilmiyorum hani zindan. Daha az önce bile köpekler buradaydı. Yani biz dışarı çıkarken gittiler. Yani hiçbir saniye bile buradan ayrılmıyorlar. Yani o yüzden paniği dışarı bağladım. En azından geldikleri zaman Hani Pani onlara gidince giderler. Zehri bağladığınız zehir de dişi. Bir şekilde zehirin yanına geliyorlar, korkmuyorlar zehirden. Ama Pani öyle değil. Yani bu gece Pani dışarıda kalsın. Kar yağışı başladı. Bak hava baya kötüleşti. Ya Pani mes onları alırsaydı da bıraktık vallahi. Ödüm koptu dedi gidecek. Bir de Herdin mahallesine doğru gidiyor. Yani oradaki köpekler biliyorsunuz çok tehlikeli. Yani hepsi birlikte saldırırlarsa Pani'yi mahvedebilirler. Valla yağış başladı. Mesela biz yavaş yavaş artık içeri gidelim. Benim kolum buz gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugün en azından zehrin yerini değiştirdik. Pani'nin kulübesini temizledik. Duman panzer kaldı. Onları da bir dahaki sefer artık yapacağız. Çünkü dumanı hani hiçbir şekilde bırakamıyorlar. Pani bırakana kadar, Pani en azından buradan uzaklaşmadı. Geldi, ben yakaladım. Duman gidiyor gelmiyor. Ben gidip yakalayana kadar hiçbir şekilde eve gelmiyor. Hani o yüzden çok sıkıntılı. Keşke o kulübeyi tamamen kapatsaydık ya. Pani dışarıda kalsın. Evet arkadaşlar. Kar başladı, biz içeri gideceğiz. Yani şimdilik zindanda bir şey bilmiyorum. Yani Pani'ye karşı çok agresif, izin vermiyor Pani'ye. Bakalım yani dumanı bir şekilde yanına getirebilsek çok iyi olacak. Evet, şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hepiniz Allah'a emanet olun.